Modart PC'den herkese merhabalar, ben Levon Turaç. Bugünkü videomuzda ve an itibariyle 18 Haziran tarihinde tüm dünya ile aynı anda yayınlanacak olan Elgato'nun yeni Wave 3 adında kondenser mikrofonunu inceleyeceğiz sizlere. Hiç vakit kaybetmeyelim. Kutu tasarımını zaten görebiliyorsunuz. Oldukça büyük bir kutusu mevcut. Hızlıca bir arka planda kutu içeriğini ve açılımını göstereyim sizlere. Dış kutu haricinde bir iç kutu bulunuyor. Bu iç kutuyu açtığınız zaman üst kısımda kullanım kitapçığı ve tanıtım kılavuzlarını görebilirsiniz. Bir tane kare boyutta küçük bir kutu daha yer almış. Bu kutunun içinde ise 2 metre uzunluğunda tip C ve USB bağlantısına sahip bir kablo ile beraber mikrofonunuzun bağlantı opsiyonlarını arttırmanız için ara metal bir adaptör de yer alıyor elbette. Üst kutuyu da kaldırıyoruz. Saman bir kutuyla desteklenmiş şekilde mikrofonumuz çıkıyor arkadaşlar. Bir jelatine sarılmış elbette. Mikrofonumuzun ayağı da monteli bir şekilde çıkıyor. Açıkçası başka da bir kutu içerisinde sahip değil arkadaşlar. Mikrofonumuzun yapısına da bakacak olursak ilk baş ağırlığından ve boyutundan bahsedeyim. Dahili gelen metal ayağıyla birlikte ölçtüğümüzde toplam yüksekliği 21 santim. Genişlik noktasındaysa 8,5 santimlik bir alan kaplayabiliyor. Fakat ayağı söktüğümüz zaman mikrofonun kendi ölçüsü 15,5 santime 6 santim arkadaşlar. Ağırlığına baktığımızda ise mikrofonun kendisi 280 gram. Fakat alt kısmına ekledikleri metal ayak standı 310 gram arkadaşlar. Bu noktada şunu belirtebilirim. Mikrofonun üst gövde ve çerçeve malzemesi tamamıyla plastikten, sadece kardiyot mikrofonumuzun bulunduğu bölgede metal bir mesh ızgaralı yapı bulunuyor. Ayak tarafına baktığımızda dediğim gibi tamamıyla metal ve alt tarafında boydan boya kauçuk kaydırmaz yüzey bulundurulmuş. Dişli bir vida yapısı mevcut ve tamamıyla sökülebilir arkadaşlar. Bu montaj kısmında U şeklinde mikrofona sabitleme aparatı da yer almış. Bu bölgede yine tamamıyla plastik bir malzeme. Keşke mikrofonun sabitlenecek bölgede metalden olsaymış. Sıkıştırma özelliği vidalı bir yapıda hem sağ hem de sol kısmından mikrofonunuzu ayarlayıp sıkıştırmanız da mümkün kılınmış. Kutu içerisinden minik bir dönüştürücü adaptör çıkıyor. Bu tamamıyla metal bir malzeme arkadaşlar. Eğer mikrofonunuzu dahili metal ayağıyla masa üzerinde kullanmak istemezseniz benim de arka plandaki videoda kullandığım gibi ayarlı ve yüksek mikrofon standlarıyla kullanmanız da mümkün elbette. Hemen bu ara adaptörü o standın uç kısmına bağlıyorsunuz ve mikrofonunuzun dahili metal ayağını söküp bu bölgeye monte ettiğiniz zaman dilediğiniz şekilde rahat bir ayarlama yapabilmekle beraber ağzınıza yaklaştırıp mikrofonu uzaklaştırmanız da mümkün kılınır elbette. Ama tabii ki bu ayakları harici bir şekilde satın almanız da gerekli arkadaşlar. Şimdi mikrofonumuzun özelliklerinden başlayalım. İlk olarak arka kısmında bulunan çıkışları göstereyim. Wave 3 mikrofonumuzun arka bölgesinde bir adet tip C girişine sahip USB bağlantısı ve 3.5 inç jacklı yapıda kulaklık girişi eklendiğini görüyoruz. Kutu içerisinden bir ucu tip C ve diğer ucu tip A konnektörüne sahip 2 metre uzunluğunda bir kablo çıkıyordu ve bu kablo yardımıyla bilgisayarınıza bağlantısını da gerçekleştirebiliyorsunuz.
Diğer 3.5 inç jacklı yapıda olan kulaklık girişi ise aslında tamamıyla tüm kontrolü tek bir yazılım üzerinden ele almanız için ekleniyor. Ama sizlerde USB bağlantıya sahip bir kulaklık mevcutsa tekrardan kullanabilirsiniz ve yazılım üzerinde her türlü destek ve ayarlamaları da yapabilirsiniz. Ama bu Wave 3 mikrofonunuzun üzerine bağlarsanız eğer kulaklığınızı, tabii jacklı bir kulaklığınız mevcutsa hiç sıkıntı yaşamadan daha hızlı konfigüre edip ayarlamalar yapmanız da mümkün elbette. Ön kısmına da bakacak olursak bir tane buton bulunuyor. Bu buton çift özelliğe sahip bir şekilde silindirik yönde hareket edebiliyor ve basma özelliği de mevcut arkadaşlar. Bastığınız zaman hemen üst kısımda gördüğünüz gibi mikrofon, kulaklık ve döngü işareti bulunan özellikler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Silindirik yönde kaydırdığınızda ise bu tekerleği mikrofonunuzun hassasiyet ayarını veya takılı olan kulaklığınızın sesini yükseltip kısabilmenize de yarıyor arkadaşlar. Bu tuşun çevresinde beyaz renkte bir led gösterge bulunuyor. Üstteki kademe göstergeleri için de yine her bir noktada minik minik beyaz led pikseller yer almış. Bu sayede tüm kontrol tek bir tuş yardımıyla da kullanıcılara sağlanmış oluyor. Fakat açma kapama noktasını nereden gerçekleştiriyoruz? O tuşa bastığımızda mikrofonu açıp kapayabiliyor muyuz diye soracaksınız. Bu seferki modelde bu şekilde değil arkadaşlar. Hemen mikrofonumuzun en üst bölgesinde mute yazılı, yani mute yazılı bir alan bulunuyor. Bir de mikrofon bana ilk geldiğinde bu kısmı buton zannettim. Basıp basıp durdum ama değilmiş. Sonradan fark ettim. Kapasitif bir sensör yer alıyor burada. Tamamıyla dediğim gibi dokunmatik. Bir defa böyle parmağınızla dokunuyorsunuz. Hemen alttaki silindirik butonun çevresi kırmızı renkte yanıyor ve mikrofonunuzun kapalı olduğunu sizlere görsel olarak da bildirebiliyor. Wave 3'ün iç kısmında 17 milim çapında kapasitif bir mikrofon yer almış. Bu mikrofonumuz kardiyoid özelliğinde arkadaşlar. Kardiyoid mikrofonlar ise 135 derecelik bir açıyla sadece ön bölgeden sesler alır. Mesela mikrofonunuzun şu arka bölgesinden kesinlikle ses almaz. Aslında alsa da oda içinde dağılan yankılı sesi daha çok iletir mikrofona. Bu noktada her daim bu tür kondenser mikrofonların ön yüzünün, yani mikrofonunuzun bulunduğu alanın sizlerin ağzına bakması lazım ki daha net temiz sesler kaydedebilsin. Bir de tabii süper kardiyoidler var ama onların açısı biraz daha dardır. Direkt ağzınıza bakması lazım ama yayıncılar için veya bu tür işler için kullananlarda bu çok da mümkün değil ve çok sıkıntılar yaratır. Ki rakiplerine de baktığımız zaman hepsi standart kardiyoid mikrofonlar kullanıyor. Şimdi Wave 3 mikrofonumuz 48 kHz ile 96 kHz örnekleme oranlarını bizlere sağlıyor. Bu bağlamda analog olarak aldığı sesi 24 bitlik çözünürlükte kaydedebiliyor. 24 bit çözünürlükte ses sinyallerini eşlemesi elbette ki tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bu noktada mikrofonun yüksek frekans aralıklarını ve yüksek ses şiddetini de desteklemesi lazım. Bu bağlamda 70 ila 20.000 Hz frekans aralığını desteklemesiyle ses şiddetinde 120 desibele kadar destek sağlanmış arkadaşlar ki yeni Clip Guard adı verilen bir teknolojiye yer verilmiş. Çünkü 140 desibellik bir ses şiddetine ulaştığınız zaman seste patlamalar, yırtılmalar, çatlamalar olabilir kayıt aldığınız anlarda. İnsan kulağının duyabileceği en ince veya en yüksek seslerde dahi kesinlikle patlama yapmıyor ve temiz bir kaydı bilgisayarınıza iletebiliyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve canlı testimize geçelim. Orada bakalım mikrofonumuzun performansı nasılmış hep beraber görelim. Şu an duyduğunuz ses Elgato'nun Wave 3 mikrofonundan arkadaşlar. Hiç yaka mikrofonu falan <laughs> kullanmadım bu sefer. Çünkü çok kaliteli, çok güzel bir ses tonuna sahip. Ama tabii ki de kondenser dediğimiz mikrofonları genelde yalıtımlı odalarda kullanmanız gerekli. Çünkü oyuncu kulaklıklarının mikrofondaki bulunan özellikler bunlarda mevcut değil. Mesela işte oyuncu kulaklıklarının mikrofonunda işte dip ses engelleme, ses filtreleme gibi özellikler yazılımsal olarak ekleniyor. Fakat dediğim gibi kondenser mikrofonlarda bu kesinlikle olmaz. Kişinin tamamıyla gerçek sesinin karşı tarafa iletilmesini sağlar. Ayrıca Elgato'nun Wave 3 gibi kondenser mikrofonlarını genelde kullanma mesafeniz bulunuyor. O da yaklaşık 25 santim olarak belirtilmiş ki ben de yer yer uzaklaşabiliyorum. Yayıncıların çoğuna da dikkat ederseniz bu tür mikrofonları ne kadar ağzına yakın bir şekilde kullanırlarsa ses kalitesi biraz daha iyi olabiliyor. Patlama gibi unsurları engellemek için zaten ortada bulunan mesh ızgaranın iç kısmında dahili bir pop filtre de yer almış. Boyutunun bu kadar büyük olduğuna bakmayın elbette. İçinde sadece 17 milim büyüklüğünde kapasitif bir mikrofon bulunuyor arkadaşlar. İçinde yer alan mikrofonsa kardiyoid özelliğinde. Mesela bidirectional, omnidirectional mikrofonlar bulunuyor piyasada. Oldukça fazla çeşitleri mevcut. Bu dediğimiz gibi kardiyoid yapıda. Kardiyoid yapıda mikrofonlar bulunduğu bölgeden yaklaşık 130 derece çapındaki sesleri alabiliyor. Şu an arka kısmını görüyorsunuz. Arka kısmından konuşursam eğer düzgün kaliteli bir ses almaz bu mikrofonlar. Onları da aklınızda bulundurun muhakkak. Tamamıyla ön yüzünün bulunduğu 135 derecelik açı üzerindeki tüm sesleri rahat bir şekilde algılayabilir. Bir de mikrofonumuzun hangi basınç oranında sesleri kaydedebildiği önemli elbette. Bu mikrofonda 120 desibel olarak belirlenmiş, sound pressure level olarak geçiyor arkadaşlar. Ayrıca Elgato Wave 3 mikrofonunda Clipguard adını verdiğimiz teknolojiye yer vermiş durumda. Bu Clipguard teknolojisini daha önce hiçbir mikrofonda görmemiştik. Tamamıyla Elgato'ya özgü. Az önce bahsetmiştik ya sesimizin basınç kuvvet limiti diye. Bu mikrofonlar zaten 120 desibellik ses kuvvetlerini rahat bir şekilde iletebilir. Fakat bunun üzerine çıktığınız anda sesinizde patlamalar veya mikrofonun o sesi almama gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu noktada Elgato'nun Clipguard özelliğini yazılım üzerinde aktif ettiğinizde 115 desibel ile sınırlandırma yapıyor ve sesinizde istediğiniz kadar bağırsanız dahi hiçbir patlamaya yer vermiyor. Mesela bu özelliğin olmadığı mikrofonlarda yayıncılar diyeyim veya yayıncı olmasa bile radyo sunucuları bağıracağı, çığlık atacağı zamanlarda mikrofondan uzaklaşıyorlar. Ama Elgato'nun Wave 3'ünde A A istediğiniz gibi bağırın, kesinlikle 1 gram seste patlama olmuyor ve bunu anlık hızlı bir şekilde işleyip bilgisayarınıza da iletebiliyor. Hepsini geçtim. Genelde bu tür kondenser mikrofonların zaten USB üzerinden bilgisayara bağlanıyor. Bilgisayar üzerinden ayarlamalar yapabiliyorsunuz. İşte gain ayarı, hassasiyet ayarı gibi veya harici yazılımları bulunabiliyor ki bunun da Wavelink adında bir yazılımı mevcut. Ama bunların ne kadar kolaylık sağladığı çok önemli. Genelde yayın yaparken veya bir radyo sunucususunuz, konuşamadım. Kalkıp mikrofonun üstündeki tuşları kullanmak çok zor olabilir. Çünkü mikrofonla bakın dokunduğunuz anda her türlü titreşim sesini alır ve bu karşı tarafa rahatsızlık verebilir. Bu noktada Elgato'nun Stream Deck gibi bir cihazınız varsa eğer, ki böyle bir mikrofon kullandığınız zaman Elgato'nun Stream Deck'ine de sahipsiniz demektir. Bende de mevcut bir tane arkadaşlar. Stream Deck üzerinde tüm kontrolleri tuşlara atayabiliyorsunuz. İşte mikrofonu kapatma, açması olsun, karşı tarafa iletilecek sesler olsun, hepsine müdahale etmeniz Elgato'nun Stream Deck'i üzerinde mümkün. Mesela ben şu an mikrofonu %50 gain oranında kullanıyorum. Stream Deck'imi ayarladım ve artıya basarak gain oranımı arttıracağım. Şu an mesela açtım. Sesim ne kadar alıyor fark edersiniz sizler de. Yaklaşık %80'lere çekmiş durumdayım. Ama odamdaki yankıyı daha fazla alıyor. Bu sebeple tekrardan program üzerinden, Stream Deck üzerinden kıstığımda buradaki ledler düşüyor ve %50 gain oranında mikrofonumu kullanabiliyorum. Tamamıyla odanızın yapısına göre ayarlamanız mümkün. Bir de Elgato'nun Stream Deck yazılımının sunduğu çok güzel özellikler mevcut. Bir tanesini sizlere göstereceğim. Stream Deck üzerinde Voice Change diye bir yazılımla eşleştirilmiş ses değiştirme efektleri bulunuyor ve ben bunları Stream Deck'e atadım. Voice Chord diye bir şey var. Çok beğendim arkadaşlar. Bakalım o efektleri eklediğimiz zaman mikrofon nasıl kaydedecek, onu da hep beraber görelim. Efektim neydi? Voice Chord adında geçiyor.
Hemen aktif ediyorum şu an. <laughs> Sesimi çok komik olmuştur. Ben öncesinde zaten dinledim. Ama böyle o böyle ork gibi bir ses ve mikrofon bunu çok güzel alıyor. Yani bu mikrofon ve Elgato'nun diğer Stream Deck gibi cihazları, hatta yazılımıyla yapamayacağınız, uygulayamayacağınız hiçbir şey yok. Yani tamamıyla yapabilecekleriniz sınırlı değil. Şu an konuşmam sizlere çok komik geliyordur ama ben bu voice modu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan şunu bir
Kapatayım, deaktif edeyim Stream Deck üzerinden. Sesim umarım normale dönmüştür. Bu mikrofon artık benim yayın mikrofonum olacak. Onu da belirteyim sizlere. Wave 3 gerçekten de işini tam anlamıyla çok güzel başarıyor arkadaşlar. Belli başlı eksi unsurları var. Şimdi o noktalarına kapanış videosunda hep beraber değinelim.
Evet, Elgato'nun Wave 3 mikrofonumuzun testini de gördünüz. Gerçekten çok güzel bir ses kalitesine sahip. Bir de yazılım noktası var. Wave 3'ün WaveLink adında bir yazılım bulunuyor ve yazılım tarafındaysa sizlere çok aşırı detay sunulmuş. Sadece mikrofonunuz için yapacağınız belli başlı ayarlar dışında streaming özelliği de bulunduğundan dolayı, yani yayın özelliğini desteklediğinden dolayı Streamlabs OBS gibi programlarla senkron çalışabiliyor. Belli başlı Windows ses denetimi masasında yapacağınız ayarlar yardımıyla hem karşıdan gelen sesleri hem de sizin karşı tarafa ileteceğiniz sesleri tamamıyla düzenlemeniz mümkün. Mesela programın üst tarafında işte Game'de, Browser'da, Media Player ayarlama ekranları görebiliyorsunuz. O kısımda yapacağınız her türlü ayarlamalar, işte diyelim canlı yayın yapıyorsunuz. Mikrofonunuz için belli bir hassasiyet ayarı girdiniz, sesinizi düzenlediniz. Fakat arka planda oyun sesinde karşı tarafa hangi oranda gitmesini istediğinizi tamamıyla ayrı ayrı ayarlamanız sizlere sunulmuş. Bu gerçekten çok güzel bir özellik oluyor arkadaşlar. Yeni eklenmiş olan clip guard teknolojimiz bulunuyor. Özellikle kayıt esnasında sizin sesinizin şiddetini dengeleyip patlama gibi unsurların, yırtılma, çatlama gibi unsurların önüne geçmek için eklenmiş. Eksi unsurlarına da gelecek olursak bunlardan bir tanesi gövde malzemesi, tamam, standart bir seviyede plastik malzeme. Fakat şu çerçeve kısmını metalden yapabilirlerdi. Dayanıklılık noktasında biraz daha güzel olabilirdi. Bir de şu ayak kısmının eklendiği alt aparat plastik malzemeden, burayı da metal yapabilirlerdi. Ve beni en çok rahatsız eden noktası ise sağ ve sol tarafta bulunan sıkıştırma vidalarını ne kadar sıksanız dahi şu hareketi bir türlü sıkı bir şekle sokamıyorsunuz. Çünkü mesela diyelim mikrofonunuz şöyle çapraz duruyor. Ben yandan en son nuna kadar sıkmış durumdayım. Şu tuşa basmak istediğinizde bakın mikrofon geriye gidiyor. Yani bu tuşu kullanmak istediğinizde mikrofonu bir parmağınızla da arkadan dengelemeniz lazım arkadaşlar. Yani sonuna kadar sıktığım halde bile bu tuşa bastıkça maalesef mikrofon geriye gidiyor. Yani düzgün bir şekilde tutunamıyor. O kısmı beni çok rahatsız etti. Yani bu 2-3 noktasına eksi unsurunu vereceğim. Bunun dışında başka eksi unsur vereceğim noktası bulunmuyor. Tam bir yayıncı için yapılmış bir mikrofon, gerçekten tam anlamıyla performansını ve parasını sonuna kadar hak ediyor benim gözümde. Yurt dışında resmi satış fiyatı zannedersem ya 159 ya da 169 dolar ama Türkiye'ye geldiği zaman bunun içine bir de KDV, kar payı falan eklediğinizde en az 200 dolardan satılır benim tahminimce. O da Türk parası ile 1300-1400 TL'ye eşdeğer olur. Rakiplere baktığımız zaman aynı fiyat aralığında ilerlediğini de belirtebilirim. Ama Elgato her daim çoğu ürününün parasını sonuna kadar hak ediyor. Ayrıca bir de sadece Wavelink yazılımı değil, Elgato'nun diğer yazılımlarına da destek sunulmuş. Stream Deck'te tamamıyla mikrofonunuzun her özelliğini konfigüre etmeniz ve erişebilmeniz mümkün kılınmış. Bu mesela farklı marka mikrofonlarda bulunmuyor.
Tamamıyla Elgato'nun ürün gamının yayıncılara uygun bir şekilde yapılandırılmasından kaynaklıdır bu deyip videoda burada son veriyorum arkadaşlar. Açıkçası canlı yayınlarda artık kullanacağım mikrofon budur. Sponsorlu falan olmasından dolayı söylemiyorum bunu. Gerçekten çok kaliteli olmasından dolayı ekledim. Dediğimiz gibi başka size gerek yok. Wave 3 mikrofonumuzun incelemesi görebildiğiniz gibiydi. Bir sonraki incelemede tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız minnettar oluruz. Kendinize şimdiden iyi bakın. Hoşçakalın.